Buyurun.
Aslı Hanım'ın gelinliğini getirdim.
Ha, tabii buyurun şöyle. Yukarı alacağım sizi ben. Ayakkabılarla da düğündür diyelim. Sola doğru ben şuradan göstereyim size.
Gelebilirsin.
Aslı Hanım, gelinliğiniz geldi ama.
Gelinliğim.
Sen ne istiyorsan, nasıl istiyorsan öyle olacak. Yeter ki elimi bırakma.
İnanmıyorum ya.
Kız bu ne? Tamam taze al şunu. Bakayım. <gasps> Kadın paça bir şey bu. <laughs> Çok güzelmiş. Memeler falan fora.
Aslı?
Ya.
Neden saldırıya uğradım ben şimdi?
Senin başının altından çıktı biliyorum.
Ne?
Benim istediğim gelinlik gelmiş.
Baldızımın da katkılarıyla.
Teşekkür ederim. Ama annem bozulacak sanki biraz.
Yo, onu da anlıyorum ben. Öyle görmüş. Sınırları var. Hem bu senin günün. Madem düğünü istediğin gibi yapamadık aceleden, bari gelinlik gönlüne göre olsun. Sen neden anneme bir şey söylemedin?
Yani kalbi kırılsın istemedim. İlk günden beri destekçimiz yanımızda. Bir de ben annemden görmediğim desteği görüyorum şu an ondan.
Sen gerçek misin acaba?
Niye?
Şımarma. Hadi evleniyorum ben, hazırlanmam lazım. Çıkıyorsun. Odana. Hadi hadi hadi.
Tamam.
Ay abla herkes ayaklarıyla girdi eve. Ha. Çok büyük temizlik bekliyor bizi. Ama gelinliği bir gör. Nasıl güzel, nasıl asil. Ben hayatımda bu kadar güzel bir gelinlik görmedim. Vallahi kıymışlar parayı ha. Bak sana diyeyim, Mehmet abi kızı o gelinlikle gözü kalbine inecek vallahi. O kadar yakışacak ki.
Hey.
Moda uzmanı Fatoş Hanım da gelinliği beğendiğine göre güzel gerçekten.
Canım anladığından değil herhalde. Kaç tane gelinlik görmüş acaba ömrü hayatında? Boş boş konuşuyor işte.
Ay aman bu da üf. Bunun yüzünden düğün tadını çıkartamıyoruz ya. Mezarlık gibi suratıyla geliyor, herkesin keyfini kaçırtıyor. Mutsuzsan mutsuzsun, çıkma o zaman odandan. Kal otur ağla. Allah Allah, bana ne?
Çok ayıp.
Buyurun.
Merhabalar, ben gelin ablasıyım. Bu arkadaşlarım da kuaförle makyöz. Aslı'nın odası nerede acaba? Biz hemen işe koyulalım, geciktik de.
Yukarıda ben size göstereyim.
Tamam. Aslı'yla da işimiz bitince evde kalanlarla da ilgileneceğiz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ne gerek vardı canım bunca zahmete? Biz hallederiz. Siz Aslı'yı hazırlayın yeterli.
Şöyle buyurun ben.
Sürtmeyin yalnız, yerler mermer.
Cins midir nedir ya?
Böyle gideceğiz.
Buyurun.
Aslı Hanım.
Aslı.
Abla.
Hadi anlat bakayım, hazır mısın büyük güne?
Ya sen nasıl beni yalnız bırakmadın da geldin.
Ha?
<laughs> Teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Ya, dur bir dakika dur, hiç şu an gelin duygusallığı yaşamak istemiyorum. Zaten çok işimiz var. Bak bizimkileri getirdim, seni hazırlayacaklar.
Hoş geldiniz. Nasıl da her şeyi düşünmüşsün abla ya. Bu da senin planında değil mi?
Aferin damada. Vallahi iyice gözüme girdi.
Nasıl yapmışsınız hemen şeytanlık ayarlamışsınız.
Ay ne yapalım? Ben senin o yüzünü gördüm o kefen gibi gelinliği giydiğinde. Bir de nedense böyle dediğim dedik birisini görünce içimde böyle kötülük yapma hissi geliyor.
Annemle bir tutmayalım ama asla kıyaslanamaz.
Yok yok, var o potansiyel senin kayınvalidende. Yani bence alıştırma Aslı, dikkat et. Yılanın başını küçükken ezeceksin.
Öyle mi? O zaman gel buraya küçük yılan. <laughs> İyi ki geldin.
İyi ki varsın sen de Aslı. Çok mutlu ol, olur mu? Oh. Kahvenizi Alanur Hanım.